Öncelikle herkese merhabalar. Evet, Covid için verilen e, Favipiravir. Arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti bu üründe. İlaçlarda son kullanma tarihine ekstradan böyle bir etiket yapıştırılmaz. İlacın orijinal kutusunda e, vardır. Buradaki tarihi okuyorsanız iki bin yirmi iki gözüküyor. Yalnız bu etiketi kaldırdığımda çok enteresan bir durumla karşı karşıya kaldım. Yani bize tarih geçmiş ilaçları neden veriyorlar? Yani <clears throat> bakın iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir arkadaşlar. Yani, e, <clears throat> bazı kutuların altında beşinci ay yazıyor. Bazılarında altıncı ay yazıyor. <clears throat> Neyse benimki neredeyse yedinci aymış. Ama, e, burada bir oyun var yani. Sonuçta bu ilaçların ömrünü bir sene daha böyle etiketle basıp böyle insanlara kullandırmak. Yani insanların sağlığı hiçe sayılıyor. Bence buna birilerinin çıkıp açıklama yapması gerekiyor. Neden? İnsan hayatı bu kadar ucuz mu? Bu kadar değersiz mi? Sağlık Bakanlığı buna açıklama yapması gerekiyor.